Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir oyuna karşınızdayım.
In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise.
Bunun adı Portal iki. Aşağı siz okuyun, hiç çevirmeye gerek yok. Uğraşamayacağım.
You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look up at the ceiling. Good. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look down at the floor.
Hemen hızlıca yapalım işlerimizi. Evet, Minecraft'tan sonra ben yeni bir oyun çekmek istedim.
Good. This completes the gymnastic portion of your mandatory physical and mental wellness exercise.
Bunun adı da Portal iki olsun dedim. Hazır bende varken.
There is a framed painting on the wall.
Zıpla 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 zıpla.
Please go stand in front of it.
Ya şu oyunun dediklerini yapmaktan nefret ediyorum. Lan aynılarını yaptım. Lan. Lan.
There is a framed painting on the wall.
Lan bıktım ha.
Please go stand in front of it.
Yürüdüm işte, yürüdüm. Yürüyorum. Hadi.
This is art.
Oh be, sonunda.
You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, stare at the art.
Dolapta ne var? Açamıyormuş. Açmak istiyor. Ne oluyor lan?
You should now feel mentally reinvigorated. If you suspect staring at art has not provided the required intellectual sustenance, reflect briefly on this classical music.
Kastı. He, kasıyor. Oh. Aa. Aa, bir yandan da Team Fortress iki indiriyormuş. Neyse.
Good. Now please return to your bed.
Ha, uyuyoruz. İyi geceler. Uyuyalım bakalım. <laughs> Ne olacak?
Good morning. You have been in suspension for nine, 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 nine.
Yine günaydın. Bu sefer sesi değişti adamın. Odamız da değişmiş.
This courtesy call is to inform you that all test subjects should vacate the Enrichment Center immediately.
Hello? Anyone in there? Hello?
Kimsin lan sen?
Are you? Ah! Ah! Oh, God. You look te- um, good.
Ha, sen misin? Sen kimsin?
Looking good, actually.
Adın ne? Ha, orada yazıyormuş.
Are you okay? How are you? What, don't answer that. I'm absolutely sure you're fine.
Tamam, güzel.
There's
Oyunun sesi çok fazla. Aslında azmış.
plenty of time for you to recover. Just take it slow.
Please prepare for emergency evacuation.
Ulan insan bir yatağa topladım.
Stay calm. Stay calm.
Oha, insanın şekli çıkmış lan.
Prepare. That's all I'm saying. Prepare. It's all fine.
Ne biçim uyumuşuz.
All right. Don't move.
Diğer elim nerede? Yani şuradaymış.
I'm gonna get us out of here. Oh, you might want to hang on to something.
Oo, çok güzel uyumuşum ya.
Word of advice. Up to you.
Bu ne biçim bir uyumak. Şekli çıkmış. Evet.
You all right down there?
Şekil çıkmış, inanamıyorum ya.
Can you hear me?
Yok böyle bir şey.
Hello?
Duyuyorum duyuyorum, devam. Hala inanamıyorum. Nasıl uyumuşsun?
Most test subjects do experience some uh, cognitive deterioration after a few months in suspension.
Aa. Ne lan bunun içinde ne var lan? Ne vardı acaba? Her şeyi yemiş.
Now, you've been under for quite a lot longer, and it's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage.
İnsan biraz bize de bırak. Kafa atarım lan sana. Kafa atarım. Dur. Ah.
But don't be alarmed, all right?
Ya lütfen gitmek istiyorum.
Uh, although if you do, if you do feel alarmed, try to hold to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage.
Çok sıkıcı burası. Zıpla.
Do you understand what I'm saying at all?
Gece üç oldu. üç mü? Evet üçmüş.
Does any of this make any sense?
Kafam biraz güzel.
Just tell me, just say yes.
Kızdırmayın. Hayt. Ah kon.
Okay, what you're doing there is jumping. Uh, you just, you just jumped, but never mind.
Oha lan. Keşke konuşabilseydik.
Say apple. Apple.
Ağzımızı hiç açmıyoruz. Elma de. Elma de.
Simple. Okay, you know what? That's close enough. Just hold tight.
All reactor core safeguards are now non-functional.
Ne oldu lan?
Please prepare for reactor core meltdown.
Dilini yuttu herhalde. Oo. Gidiyoruz.
Okay, look, I wasn't gonna mention this to you, but I'm in pretty hot water here.
Ya yıkıldı. Tamam bir şey yok, yıkıldı.
How are you doing down there? You still holding on?
Kafamıza döküldü. Hiçbir şey olmuyor ama.
The reserve power ran out, so of course the whole relaxation centre stops waking up the bloody test subjects.
Biraz korkmaya başladım ama. Oğlum bütün her taraf yıkılıyor. Şu kopmuyor. Şu yerinden kopmuyor.
Hold on, things are getting tricky.
Kop lan. Kop.
And of course, nobody tells me anything. No, why should you tell me anything?
Mikrodalga fırın gitti. Duvarlar da gitti. Hadi ölelim.
Why should I be kept informed?
Ölmek istiyorum.
You know, about the life functions of the ten thousand bloody test subjects I'm supposed to be in charge of.
Ya da ölmek, vazgeçtim. Gidiyoruz.
Why? It's close. Can you see? Am I gonna make it through?
Aa, gidelim.
Have I got enough space? Uh, just, I just gotta get through here.
Dolaba girelim. Eğilme yok mu? Yokmuş.
Okay, I just gotta concentrate.
Saklanalım. Tuvalete aç. Tuvalet, tuvalet. Ama farkında otel odasına benzemiyor mu?
And whose fault do you think it's gonna be when the management comes down here and finds ten thousand flipping vegetables?
Bak giriyorsun böyle. Hemen burada tuvalet, yatak, televizyon. Burada küçük bir dolap.
All right, see, now I hit that one. I hit that one.
İçinde genelde böyle küçük bir kasa olur. Şifreli falan, yeni koyulmuş. Öyle orada küçük bir şey olur.
Okay, listen, we should get our story straight, all right?
Mikrodalga fırın olmaz da şey olur yani.
If anyone asks, and no one's gonna ask, don't worry, but if anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked, everyone looked pretty much alive, all right?
Buzdolabı olur. İçindeki her şeyi gerçekte fiyatının beş katıdır. İlginç. Ya şu <laughs> Allah aşkına kapa çeneni ya.
Not dead.
Adın ne lan senin?
Okay, almost there.
Ha şurada yazıyorum. Ben sana başka bir şey diyeceğim.
On the other side of that wall is one of the old testing tracks.
Ben sana ne diyeyim? Muhammed abi diyeceğim.
There's a piece of equipment in there that we're gonna need to get out of here.
Tamam Muhammed abi.
I, I think this is a docking station.
Muhammed abim benim.
Get ready.
Ne yapıyoruz? Tamam anladım. Allah. Ne oluyor lan?
Good news, that is not a docking station. So there's one mystery solved.
Allah Allah.
Uh, I'm gonna attempt a manual override on this wall.
Çok sıkıcı ya burası. Merak etme, ileride iyileşir.
Could get a bit technical.
Ya bulmacaya gelin kafamı yorayım.
Hold on.
Muhammed abi çabuk ol biraz.
Almost there. Remember, you're looking for a gun that makes holes, not bullet holes.
Muhammed abi öleceğim. Muhammed abi. Ama ben erkek miyim kız mıyım?
But don't worry, you'll figure it out.
Merak ediyorum.
Seriously, do hold on this time.
Ya da insan mıyım? Yaratık da olabilirim. O gidiyor muyuz?
Right. There we go.
Böyle gidemiyoruz.
Now, I'll be honest, you are probably in no fit state to run this particular type of cognitive gauntlet.
Lan. Ba, zıpla.
But um, at least you're a good jumper.
Haha.
So you got that, got the jumping on your side. Um, just do your best.
Hı.
Good luck.
Ah.
Hello, and again welcome to the Aperture Science Enrichment Center.
Oo, bir tane şey aldım.
We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potential apocalyptic significance beyond our control.
Uuu, test. Bunu tuvalete sokacağım. <laughs> Kalsın orada. Bunu da içine atabiliyor muyum? Aha sığmıyor.
However, thanks to emergency testing protocols Testing can continue.
Aa.
These pre-recorded messages will provide instructional and motivational support so that science can still be done, even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse.
Iıı, sıçtık. O iğrenç duruyor. Iy, iy, kahverengi araba. Uuu, saat on ikiymiş.
The portal will open and emergency testing will begin in three, two, one.
Hayır, orada kal, orada kal, orada kal, orada kal. Aa, aa kızız. Uuu, bakın. Yuhu. Gidelim. Lan o bana lazım. Ben onu seviyorum. Testlere başladık.
Cube and button-based testing remains an important tool for science, even in a dire emergency.
Açıldı. Aa.
If cube and button-based testing caused this emergency, don't worry.
Bunlar hızlı ya. Buraları hızlı geçeceğim.
The odds of this happening twice are very slim. You have just passed through an Aperture Science Material Emancipation Grill, which vaporizes most Aperture Science equipment that touches.
Hayır. Hayır. Pislik. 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 <laughs> Kaybettim. Ben onunla müzik dinleyecektim yolda. Kaybettim. Ve bir üç dört dakikalığına müzik mi açsam arkadan böyle bir gelsin. Nasıl fikir? Olabilir.
If you feel liquid running down your neck, relax, lie on your back, and apply immediate pressure to your temple.
Olmayabilir. Ben neyse ilerleyelim. Hiç dinlemek istemiyorum seni, hadi be. Ben silahımı istiyorum.
You are simply experiencing a rare reaction in which the material emancipation grill may have emancipated the ear tubes inside your head.
Yeah. Buna basalım, ne oluyormuş? Ne oldu lan basınca? Aa, aa bak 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 bak. Alalım. Ha, buna basalım. Hey hey, ben bu işi çözdüm. La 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 la. Daha önce oyun oynadığım için buraları biliyorum, hızlı geçeceğim. Ama bulmacaları
Good. Because of the technical difficulties we are currently experiencing, your test environment is unsupervised.
yine beynimin içine tükürecek bulmacalar.
Before re-entering a relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write down the results of your test.
Olsun. O da güzel.
An Aperture Science Reintegration Associate will revive you for an interview when society has been rebuilt.
O da güzel. Beyin içine tükürmek de güzeldir. Ya çok konuşuyor bu adam ya. Sahiden çok konuşuyor. Sussana oğlum. Sus. En sonunda alt yazıyı kaldıracağım. Sesi de kapayacağım. Mal mal takılacak öyle. Hızlı. Hadi. Biraz hızlı. Biraz hızlı. Hadi. Hadi.
If the Earth is currently governed by a manner of animal king, sentient cloud, or other governing body that either refuses to or is incapable of listening to reason.
Hoş geldik. Uuu. Ben buradaki öğrenciyim. Vazgeçtim.
Hey, hey! You made it!
Yine mi bu mal ya?
There should be a, a portal device on that podium over there.
Aa. Aa.
I can't see it though. Maybe it fell off. Oh!
Hayır hayır. Aa!
Hello? Can you see the portal gun?
Aha, ayağımdaki botlar sayesinde. Aha. La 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 la.
Also, are you alive? I'm honest you.
Aldım bunu bunu bu.
I'm gonna work on the assumption that you're still alive, and I'm just gonna wait for you up ahead.
Çok hızlıyız.
I'll wait, I'll wait one hour, then I'll come back, and assuming I can locate that body, I'll bury you.
Uhu.
All right, brilliant. Go team! See you in an hour, hopefully.
Tamam, silahım var artık, susun. Abi burayı açıyorsun da ne alaka? Bir dakika, çok merak ettim. Ne olacağını çok merak ettim. Lan. Doğal olarak geçemiyoruz. Geçseydik zaten yuh derdim. Adam fizik kurallarına aykırı silah yapıyor ya.
Some emergency testing may require prolonged interaction with lethal military androids.
Evet, tamam o zaman.
Rest assured that all lethal military androids have been taught to read and provided with one copy of the Laws of Robotics to share.
Ah. Ben zekiyim.
Good. If you feel that a lethal military android has not respected your rights as detailed in the Laws of Robotics, please note it on your self-reporting form.
E nasıl gideceğim? Merhaba.
A future Aperture Science Entitlement Associate will initiate the appropriate grievance filing paperwork.
Hayır. Şurada kaç yazıyor? Her neyse, kaybettik. Ne kaybetmesi? Aa, silahımı buldum değil mi? Evet, silahımı buldum. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Silahımı bulunca bitireceğim demiştim aklımdan. Öyle de yapacağım. Silahımı buldum, mutluyum. Bu bölümün adı Muhammed abi olacak.
This next test is very dangerous.
Arkadan konuşuyor. Bunun, bu kim bilmiyorum.
To help you remain tranquil in the face of almost certain death, smooth jazz will be deployed in three, two, one.
Bu dış ses. Muhammed abi hoşça kal, gidiyoruz. Yani ben gidiyorum. Bu ne lan? Açtığım müziğin içine diyeyim. Ya bunu da yapıp gidiyorum hadi. Ne öyle bir ekstrem yaptım hiç anlamadım. Hoşça kal. Lan düşüyordum. Hoşça kalın arkadaşlar.